Şimdi kuşların hastalığıyla ilgili bazı ilaç şeyimiz olacak, sohbetimiz.
Ben bütün hastalıkların hepsine rondozolu kullanıyorum. Ama bir de Yılmaz abi.
Dün verdim. Daha dün bir doz, bir doz dün verdim.
Bu ilaçları nereden aldığın da önemli, biliyor musun? Çok çakması var bu ilaçların.
Yok yok, bunlar çakma değil. Emin olun ya. Devamlı yemcimden abi. Yani kesinlikle aynı yerden.
Şimdi o ilaç ne için kullanılıyor mesela?
Ben burada bir efendim.
Ne için kullanılıyor?
E bu pamukçu için, iç çiçek için, bunun için de
Hasta. Hı.
Ağız yaraları için, kursak, kursak mantarı için.
ağız için, yani iç hastalığı.
Bir gösterebilir miyiz? Arkadaşlar merak ediyor, soruyor çünkü sonradan unutuyoruz. Evet arkadaşlar, kullanılan bu
Triko kırk.
Triko kırk.
pamukçuk için.
Aha, ağız kursak mantarı.
He, kursak mantarı.
Ağızda çiçek.
Aynı rondizol aynı zamanda. Bunlar da hemen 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 eşdeğer sayılır yani.
Bu aynı şey için. He, kuş hastalıklarını.
Evet.
Onu kullanayım abi.
Hangisini? Triko mu? Dün ondan verdim.
Onu kullanayım.
Ha şey mi kullanayım?
Önce şunu kullanayım.
Dün verdim ondan bir doz ama hala duruyor ya.
Ama ilaçta da mesela insan sağlığı gibi, mesela devamlılık, mesela saatlik,
Dolapçı güzel oğlum, dolapçı.
Tabii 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 tabii.
bunlar önemli şey.
Yani tabii ki.
Yok.
Ben tek kuşa mesela şu şekil alıyorum abi.
Turan Bey'imin yavrusu.
Tek kuşa.
Turan Bey'imin yavrusu.
Ha, toplu toplu girmek istiyorsan suya katacaksın.
Suya katıyorum, o ayrı mesele. O, o başka.
Ama tek kuşun var ya mesela bunu üç gün böyle ver, ondan sonra ağızda tertemiz, hiçbir şey kalmaz yani.
Hı hı. Pamukçu ne bileyim bu kadar yani halsiz
Bu
Gel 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 gel
bırakmaz hayvanı da.
ithal ilaçlar çok etkili ilaçlar.
gel gel.
Bizim yerli veterinerlerin verdiği ilaçlar da var ama bunlar kadar etkili olmuyor.
Bizimkiler yan sanayidir.
Bunlar direkt direkt etki.
Hop hop hop.
Bunu çünkü kuş üzerine çalışma yapılmış bunların.
<laughs>
Gerçek Belçika ilaçları,
Orada daha çok.
Abi Belçika zaten bu işin Hollanda, Belçika bunlar yani.
Hollanda de, Hollanda Dak'ın ilaçları.
Ama işte orijinali.
Bizde öyle bir çalışma yok ki.
Orijinali dediğin gibi merdiven altı
Bizde veterinerler kendi kafasına.
Sen ne kullanıyorsun hastalıklara?
merdiven altı çalışma değil yani.
Ben de bu ilaçları değil de bir değişikti.
Aynısını mı kullanıyorsun?
Ben Hollanda Dak'ın ilaçlarını kullanıyorum.
Dakın.
Üç tane attı ama.
Ya bizden habersiz niye kuş atıyorsunuz arkadaşım?
Bütün şeylere
Beyaz kırmızılı var.
Yakup kırmızı çile attın mı?
O tüyde mi abi?
Yanlış kuşu atmayasınız.
Kanatların arası mı boş? Ben mi yanlış görüyorum?
Kanatların arası boş biraz abi.
He, tüyde galiba abi.
Hı hı.
Ağaçtan dolayı göremiyoruz ama nerede kuşlar?
Üstte abi, tam üstte. Şimdi çaprazdan görebilirsin de. Sağ tarafa doğru geliyor.
Şu an evet, şu tarafta kuşlarımız uçuyor.
Pırıltı vermemiz lazım da.
O, bu benimki pırıltıya duyarlı değildir.
Biraz uçsun.
He.
Kendi havada kendileri oynar. Ben hiç sevmediğim şey pırıltıya duyarlı.
He, kendi ne zaman isterse
Evet, kendi oyununu yapacak abi havada. Kesmeyecek yani. Pırıltıyı verdi mi iş yok.
bence de o öyle olmalı.
Tabii inerken yine yapıyor da yapacağım.
Şu an yani çok şey olduğu zaman tabii ki. Murat, görünüyor mu oradan kuşlar?
Bak ilerideler abi. Abi şu anda gözükmüyor. Biraz önce gözüküyordu da.
Evet, kuşlarımız yukarıda, göremiyoruz.
Aşağı ileride bak. İleride tarafta abi.
Yılmaz abi iki tane yavru atsana kuş ya.
İleri tarafta.
Kuşlar gitti ya.
Gitti. Alırım parasını.
Gel lan bakayım güzelim.
Atarken, kuşları atarken sordun
Param var mı Yakup?
Tamam o zaman.
mu?
Ya burada kuş varmış yerde ya.
Bak bak gelin gelin. Bak
O ne?
Aa geliyor.
geliyorlar geliyorlar. Kuşları kaldı kuşları.
Geliyor.
Ha, Ali abi.
Kuşlar bayağı ileri gitti arkadaşlar. Göreceğinizi zannetmiyorum şu an ama gelirlerse gösteririz.
Aranmazsa sorun değil Yakup'um.
Yani şöyle biraz şuradan çekeyim bir dakika.
Gel buraya abi.
Kümesi
Bak ya yavrulara bak. Yavrular geliyor.
Abi onları aşağıdan izlemek lazım buradan.
işte oraya alacağım şimdi.
Geliyor. Bir kere bir de
Dolapçı mı bu?
Şöyle geçeyim ben arkadaşlar.
bir kere böyle bir sazdan doğru doğru yaptınız.
Islık ormanımızdan.
Onu bilmiyorum.
Kümesimiz burada kamuflaj, kamuflaj olmuş.
Hangisi dolaptı? Boz mu?
Sazlı hariç hepsi dolapçı onların.
Burada kuş yolu gözlüyoruz. Şuradan kümesi biraz size detayını göstereyim. Çok süper maşallah. Yer on numara. Allah sağlıklı sıhhatli kuşlar beslemek, büyütmek nasip etsin ne diyeyim.
Karaçi. Bu kuşların yeni.
Abi mavi çil değil mi?
Maşallah maşallah. Güzel bir kameramız olsa daha iyi çekerdik.
O ne, ne yapıyor lan?
Ya şey nerede ya?
Baba baba boza bak boza.
Ahmet, Ahmet bir tane
Boz değil o.
He?
kara çil vermişti.
Ne bu?
O işte, o işte.
O mu?
O.
Ne yapıyor lan lan? Boz değil mi bu, ne bu?
Boz. Karaçi.
Kara çil bu mu Ahmet'in?
Aa şu. Aa bak bu.
Lan o mavi çil lan.
Karaçi.
He?
Bu Karaçi. Ahmet verdi. Karaçi. Aa bak bu.
Şey mi? Neco'nun yakaladı.
Evet, yerleri orada.
Aa bu neymiş şu?
Bu ne?
Sarı çil. Kırmızı çil.
Kırmızı çil ha.
Aa bak şöyle gel aa bak. Abi rüzgarı baksana geliyor geliyor.
Vurdu mu?
Şöyle geliyor. Aa.
Abi, aa bak bak bak. Boz mu lan o?
Aa.
Ne zaman yükseldi o ya?
Maşallah maşallah süper kuşlar dönüyor.
Bu nasıl yaptı? Dolapçı.
Anlatayım mı Yakup?
Arap atsan, Arap atsan buna hayran kalırlar. Çağırma işte. Arap burada en pis Arap. Atmadık onu.
Ha.
Onu balıkçılara baba nasıl geliyor baba baba baba.
Hangisi?
Ahmet Kılıç.
Hı. Benim sorduğum kuş mu abi o? Sırtı kestaneli.
Aa Ahmet.
Hı hı.
Aa bak. Baba bak. Ama var ya. İyi geliyorlar.
Abi kuşta var ya esalet kokuyor ya.
Abi çok iyi bir dolapçı.
Sırtı böyle kestaneli morstaneli.
Bak.
Onun, onun sahibi sağ olsun çok iyi bir dolapçı Ahmet Kılıç.
Çizgiyi de çok güzel. Şey,
Yani güzel, çok güzel dolapçıları var çocuğun.
Ahmet Kılıç abimize de selamlar burada o zaman.
Maşallah.
Karaçin nerede? En son attın.
İnmiştir o.
Buradalar abi. O indi indi.
O beklemez.
Ha gelmiş. Burada burada. Geldi lan gelmiş gelmiş.
Onun bir de yumurtası var yani.
Yılmaz abi kuş satıyor musun?
Efendim?
Soranlar olacak mutlaka. Satış yapıyor musun?
Ya tabii ki yani illaki şey fiziki olarak kümesin belli bir kapasitesi var.
Çünkü e, biz başka... Evet. Ama mesela örneğin diyorlar ki biz yayınladıktan sonra abi kuş satıyorsa abinin numarasını ver işte görüşelim.
Aa bak bu bak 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 bu kuş. Bak şu var ya. Bak şu.
Üstteki mi?
Bu şekil e,
Üsttekine dikkat et.
Ya
arkadaşlarımın videosunu paylaştıktan sonra baya bir arayan soran oldu çünkü.
Aa, o da pis dönüyor.
satıyorum satıyorum da şu an için kendi yavrularımdan bir şey yok yani.
Hı hı.
Ama tabii ki elemeler şunlar bunlar ondan dolayı satıyorum ama yani
Onları verebiliyorsun yine. Mutlaka soracaklar yani o yüzden.
Bak Yunus onu izle, uyuyacağım dönüyor. Bak şu tepedeki.
hangisi?
Tepede yeni olan.
Evet
İki
Hangi aa, yeni
arkadaşlar, uygun ortamda e, kuş satışı var.
üç yapma ona yükseldiler.
yeni olan çok güzel ya.
He?
Yeni olan çok güzel. Gerçekten çok güzel.
Hava da o kadar şey değil abi. Dünkü gibi rüzgar yok.
Kuş göstersene Murat oradan açıksa.
Rüzgar kesildi ya.
Hava güzel bak.
Sabah sabah baya vardı.
Kuşlar savurdu ama aşırı rüzgar yok abi.
Şu an kuşlar sinekte.
Celal abi. Buranın otu bile şifalıdır. Gördün mü adam rondoz alıyor. <laughs>
Ya dolapçının en güzel tarafı da bu işte. Dolapçının en güzel tarafı. Kelebekten bu kadar verim alamazsın.
Çıkarsana kuş Murat.
Ama
Bir iki tane kuş at da inecek.
Evet, dolapçı arkadaşlar diyordunuz dolapçı çek diye.
dolap, yağmur, çamur,
Bugün nasip oldu dolapçı
Aa geliyor.
kar, fırtına fark etmiyor.
çekmek.
Neredeler ya? Kuşları göremiyorum ya.
Kuşlar bu tarafa gittiler herhalde.
Aa gel, ileride ileride abi. Bir tanesi yükselmiş. Aa geliyorlar.
Ben çıplak gözle zor görüyorum ki kamerada zor görünür.
Yok görürüm normalde de güneş vuruyor ya gözümü yaşartıyor.
Yok ben. Evet. Geliyor. Evet, bir tanesi geldi.
Bak roket gibi. Bak şimdi gelecek hareketi bir koyacağım. Bak öbürü de geliyor abi.
Ahmet Kılıç olmuş.
Ahmet Kılıç'ın benim yavrum.
F on altı gösterisi gibi.
O inmedi mi ya?
Ama benim yavruya da benziyor.
Ahmet Kılıç.
Evet.
Görüyor musun?
Aferin ama ya.
Kuş almış.
Kuş benim kuş bunca senden beri ben de ben tanımıyorum uçuşunu.
Evet geliyor.
Bak.
Maşallah maşallah.
Yuvarlıyor. Tık tık tık.
Hop düştü.
Ya hava güzel olsa araba uçurabilseydim iyi olurdu da.
Abi senin seyirciler büyük ihtimal o çatıya bir daha çıkma <laughs> diyecek. Bu kuşları çek diyecek. <laughs>
<laughs> Bir daha geliriz ya.
Ha?
Bir daha geliriz.
Ya yolu öğrendik abi. Otobüse biner ikinci etapta iner geliriz.
<laughs> Yeter ki Yılmaz abi bir kabul etsin bizi misafirliğe.
Oo, bayağı çabuk da çalışıyor ha.
Bunlar da çabuk yükseliyor abi.
Kuşlar harbiden maşallah var. Çok iyi ya. Yer de iyi, kuşlar da iyi.
Güzel uçuyor. Yok, uçmayı seviyor hayvanlar. Hava da güzel, öyle kuşları zorlayacak rüzgar yok.
Çünkü sürekli uçuyorlar. Bizimkiler gibi haftada bir uçmuyorlar yani. Onu da uçamıyorlar ya.
Allah Allah.
Ben şunu kapatayım, aksiyonla devam edeyim.
Bunları Yılmaz abi bana verdi. Al bunu götür diyor. Tamam mı?
Kardeşi de şekeri.
Bunlar beyazlar Yılmaz abi.
Yakup! Bu en üstteki ne Yakup?
Bunlar istiyorlar. Kafa bildiğini gaga göz beyaz. Tavuklu. Fıldır fıldır dönsün.
Yakup!
He.
Bu en üstteki ne? Ahmet Kılıç mı?
Neyi gördün?
He, baksana abi ne güzeller.
Kelebek. Bir.
Ahmet Kılıç mı?
Maşallah.
Ali Tüntaş mı o yoksa?
<laughs> kırk senedir oradayım böyle. <laughs>
<laughs> Ama orada ağaçtan göremiyorsun ki ya, gözükmüyor.
Şey nerede? Yılmaz abi listede üç gün beş gün.
Maşallah. Şuradan ben bir dalış yapayım. Arkadaşlarımız iyice görsün.
Ben söylüyorum Yılmaz abi bana yalancı diyorlar. Tamam mı? Lan Limoni söylesene.
Şuraya taksan nasıl olur abi?
Şu çeli oradan koydum da şey rüzgarda var ya, kuşlar da koyunca düşer diye şu yere ayarlayacağım ben veya şuraya.
Şey yok mu? Mandalı yok mu?
Yok, getirmedim ben. Takılan yeri var da. Ayarlarız ya. Ben şuradan bir kapak fotosu da alayım. Hazır.
Yılmaz abi dönüş yapıyor merak kardeşim dönüş.
Merak sarmadım ben.
Parasını çiviye takamıyor mu abi? Yer yok mu?
Yok, denedim. Denedim.
He.
Hallederim ben orayı.
Yani işin aslı o değil mi yani?